Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 2025 Mayıs ayında siz sevgili Koç burçları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar. İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Evet, Mayıs ayında siz sevgili koçları neler bekliyor? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek ikilisi, yıldız kartı, kupa şövalyesi, tılsım prensi ve kılıç dörtlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sevgili koç burçları, özellikle de 17 Mayıs'a kadar burada iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatınızda bir süredir yolunda gitmeyen durum ya da durumlarla ilgili çok güzel bir şifalanma, bir bereketlenme enerjisi var. Ve burada değnek ikilisiyle beraber yeniden kontrolü sağlayacağınız, özellikle de 17 Mayıs'a kadar çok güzel bir şifalanma, bir iyileşme süreci içerisinde olacaksınız ve bunu da derinden hissedeceksiniz sevgili koç burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü, yani 4 Mayıs, 14 Mayıs ve 24 Mayıs tarihlerinde beklediğiniz bir muradınızın gerçekleşmesi enerjisi var. Özellikle de toprak etkili ve su etkili, akrep, yengeç, balık, oğlak, boğa, başak etkili bir kişiden alacağınız çok güzel bir adım, bir destek, bir nasip, bir kısmet var. Ve gelecek olan bu destek, bu adım içinizde büyük bir sevince de sebep olacak. Peki bu tam olarak ne ile ilgili diye bakalım. Değnek ası ve kupa sekizlisi. Bu sizi kıran, sizi üzen bir kişiden alacağınız bir duygusal adım olmakla beraber bir kısmınız için ise özellikle de toprak etkili birisinden alacağınız maddi bir destek. Gelecek olan Bu destek arkadaşlar sizin hayatınızla ilgili çok güzel bir başlangıcın da vesilesi olacak. Yani bir borcun kapatılması, bir alacak verecek durumun bitmesi, kendi işinizi kurmak, yatırım yapmak, işinizi büyütmek. Burada çok güzel etkiler alacağınız da bir süreç var maddi olarak sevgili koçlar. Ermiş kartı, Tılsım beşlisi, Değnek yedilisi, Kupa yedilisi ve Değnek prensi. Joker kartı. Eylül ayından bu yana aile içerisinde bir türlü dengeye gelemeyen durumlar olabilir. Maddi ya da manevi fark etmeksizin ama Tılsım beşlisi diyor ki bu daha çok bir parayla ilgili bir sıkıntı. Yani uzun bir işsizliğin getirdiği maddi kaynakların tükenmesi olabilir. Büyük bir borç olabilir. Şimdi burada kupa yedilisi ve değnek yedilisi her ne kadar buna karşı bir mücadele veriyor olsanız da kafanız karışık. Acaba düzelecek mi? Acaba bu durumdan özgürleşebilecek miyiz? Bakın yaşayacağınız bir gelişme, alacağınız bir haber sizi kuş misali hafifletecek. Burada aile içerisindeki huzursuzluklar, aile içerisindeki o dengeye gelemeyen durumlar, maddi ya da manevi fark etmeksizin çok güzel bir iyileşmeyle beraber son bulacak sevgili koç burçlarım. Şunu söylemek istiyorum ki şimdi burada 17 Mayıs vurgusu çok baskın. Yani 17 Mayıs'a kadar hayatınızda iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin, evliliğiniz fark etmeksizin durum ya da durumlarla ilgili bir mücadele etme, bir direnme ama gelecek olan haber ve desteklerle beraber 17 Mayıs ve sonrasında çok güzel şifalanma enerjileriyle karşı karşıya kalacaksınız. Kılıç altılısı, değnek onlusu, ay kartı, kupa kraliçesi, kılıç şövalyesi, bir kart, kılıç sekizlisi. Şimdi son 8 günlük süreçten bu yana özellikle de bir kadınla oldukça bir gerginlik enerjisi yaşıyor olabilirsiniz. Tarota çok cinsiyete takılmamak gerekiyor. Bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var burada. Anneniz, kız kardeşiniz, büyük aileden biri olabilir. Eşinizin partnerinizin ailesinden biri ya da birileri olabilir. Burada yaşadığınız bir gerginlik sizin bir yer değiştirmenizle son bulacak. Yani bir taşınma, bir yer değişikliği, bir gidiş enerjisiyle beraber siz size huzur vermeyen bir ortamdan, bir yerden gideceksiniz ki zaten bir süredir buna dair de bir düşünme içerisindesiniz.
Ama hani eşinizden, partnerinizden bu desteği görememiş olabilirsiniz. Fikir ayrılığı yaşamış olabilirsiniz. Burada artık yeter dediğiniz bir süreç akabinde bir gidiş, bir yer değişikliği, daha huzur bulabileceğiniz bir yere gitme enerjisi var sevgili koçlar. Şimdi kupa kraliçesi ve ay kartıyla beraber bir süredir sezgileriniz, duygularınız çok böyle baskın olabilir. Hani diyorsunuz ki ben çok fazla duygularımla hareket eden bir insan değilim ama bir süredir böyle duygularım çok fazla duygularımla hareket eden ve duygusal dalgalanmaları da çok fazla yaşayan bir etkideyim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir kart daha çekmek. Evet, güç kartı, artık toparlanma zamanı diyor kartlar bize. Yani o duygularınızı hareket etmek, o duygusallığınıza yenilmek, artık bunlar son buluyor. Ve şunu söylemek istiyorum ki özellikle de 8 Mayıs, 18 Mayıs ve 28 Mayıs tarihlerinde siz bir kişiye karşı üstünlük sağlayacaksınız. Yani bu kişi sizin gücünüzü kabul edecek sevgili koçlar. Artık yeter dediğiniz bir evreye giriyorsunuz. Yani sustum, alttan aldım, görmemezlikten geldim, duymamazlıktan geldim, kendimden ödün verdim, değerlerimden ödün verdim. Ama artık yeter, ne olacaksa olsun dediğiniz bir süreç ve artık gücü, kontrolü elinize alma vakti geldi diyor kartlar bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, dünya kartı, araba kartı, büyücü kartı ve kupa üçlüsü. Burada sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir durum var 21 Mayıs ve sonrasında. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa, bir sonuç haberi bekliyorsanız gelecek olan bir haber, gelecek olan bir evrak size sevinç gözyaşları döktürecek. Büyük bir başarı, büyük bir takdir edilme ve akabinde bunu kutlama enerjisi var. İletişim trafiğiniz çok yoğunlaşacak. Özellikle de 21 Mayıs sonrasında ve araba kartıyla beraber bir kısmınız için ise ev, araç, arsa, yani böyle bir niyetiniz varsa, alma niyetiniz varsa bunu da gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Yaratıcılığınız çok baskın olacak arkadaşlar. Buradaki yaratmaktan kastettiğim şey şu: çözüm üretmek, ortaya bir proje koymak, niyetiniz için harekete geçmek, yani oldukça etkin olacağınız bir süreç. 21 Mayıs sonrasında büyük bir başarı, büyük bir takdir edilme, zafer enerjisi var.
Kılıç dokuzlusu, denge kartı, kılıç beşlisi. Evet, zafer kazanacaksınız sevgili koçlar. Yani burada şunu söylemek istiyorum ki ilişkinizde ya da evliliğinizde üçüncü bir kişiye dair bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Eşiniz, partneriniz bir başkası yüzünden size hak etmediğiniz bir davranışta bulunmuş olabilir, sözler söylemiş olabilir. Hani burada acıyı iliklerinize kadar hissettiğiniz bir enerjide olduğunuz görülüyor. Her ne kadar çevrenize her şey yolunda izlenimi veriyor olsanız da bilinçaltınız kılıç dokuzlusu arkadaşlar, ağır bir enerji. Bakın deste enerjisi de kılıç onlusu geldi. Bu bize şunu söyler. Sizi hak etmeyen bir kişiden kurtulacaksınız, özgürleşeceksiniz. Çünkü siz burada çok mücadele etmişsiniz ama bu kişi bir başkası yüzünden size sırtını dönmüş veya bir başkası yüzünden sizi hak etmediğiniz bazı davranışlarda bulunmuş, bazı sözler sarf etmiş. Bu kişi büyük bir pişmanlıkla geri gelecek ama diyorsunuz ki ben seninle olan sayfamı tamamen kapattım. Şimdi burada kişi yaptığı bir tercihten büyük bir pişmanlıkla atıcı adımlar içerisinde olacak. Ama siz onun karşısında bir imparator enerjisiyle duracaksınız ki imparator kartı da sizin kartınız. Bakın değnek altılısı. Yani kişinin pişman olup ayağınıza gelmesi sizi ekstradan bir mutlu edecek sevgili koçlar. Özellikle de bu kişi kova, ikizler, terazi. Bakın illaki bu burçlardan demiyorum. Bu burçlar etkisinde olabilir. Bir de oğlak, boğa, başak etkili, yay etkili biri olabilir. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Genel enerjilerinize niyeten. Evet, kupa ikilisi, bir anlaşma, bir sözleşme, bir ortaklı girişim niyetinizi hayata geçirebilirsiniz. Yani burada gelecek olan bir fırsatlar, gelecek olan bir teklifle siz bir niyetinizi ortaklı bir girişimle hayata geçirebilirsiniz. Çok güzel haberler alacaksınız. Oldukça hareketli bir sürece gireceksiniz. Özellikle de 17 Mayıs sonrasında büyük bir şifalanma, büyük bir iyileşme enerjisi ve 21 Mayıs sonrasında büyük başarılar elde edeceğiniz, takdirler kazanacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani burada inanılmaz derecede bereket akacak hayatınıza sevgili Koç burçları. Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir erkekten alacağınız çok güzel bir haber, bir destek enerjisi var. Bu bir iş haberi de olabilir. Beklediğiniz büyük bir destek enerjisi de olabilir. Bu inanılmaz bir denge enerjisi getirecek hayatınıza. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.